Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir TYT deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Bir marketin yöneticisi ile aynı markette çalışan kasiyer arasında aşağıdaki konuşma geçmiştir. Yönetici, yazar kasanda her madenî para çeşidinden var mı? Kasiyer, 10, 25 ve 50 kuruş var. Diğerlerinden yok. Yönetici, tüm bu madenî paraların değeri kaç lira? Kasiyer, 10 kuruşları saymazsak 7 lira, 25 kuruşları saymazsak 6 lira, 50 kuruşları saymazsak 5 lira. Buna göre yazar kasadaki tüm madenî paraların değeri kaç liradır diye sorulmuş. Arkadaşlar 10 kuruşların sayısı x tane olsun. 25 kuruşların sayısı da y tane. 50 kuruşların sayısı da z tane olsun. Soruda bizden istenilen arkadaşlar 10 çarpı x artı 25 çarpı y artı 50 çarpı z'ymiş arkadaşlar. Çünkü kasadaki madenî paraların değerlerinin toplamı bu kadardır arkadaşlar. Şimdi 10 kuruşları saymazsak 7 lira diyor arkadaşlar. 7 liraya 700 kuruş diyorum. Eğer 10 liraları saymazsak arkadaşlar 25 çarpı y artı 50 çarpı z eşittir 700 kuruşmuş arkadaşlar. Aynı şekilde 25 kuruşları saymazsak 6 lira diyor arkadaşlar. 6 liraya da 600 kuruş diyorum. Şimdi 25 kuruşları saymıyoruz arkadaşlar. Yani 10 çarpı x artı 50 çarpı z eşittir 600 kuruşmuş. Şimdi 50 kuruşları saymazsak 5 lira diyor arkadaşlar. 5 liraya da 500 kuruş diyorum. Şimdi 50 kuruşları saymıyoruz. 10 çarpı x artı 25 çarpı y eşittir 500 kuruşmuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunları toplarsak eğer bakın 20x oluyor burası. Artı 50y artı 100z eşittir arkadaşlar. Bu üçünün toplamı 700 600 kuruş 1300 1800 kuruş oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar her tarafı 2'ye bölersem eğer burası 10x artı 25y artı 50z kalır. Burayı da 2'ye bölersem 900 olacaktır. Bizden de ne demiştik arkadaşlar? Kasadaki madenî paraların toplam değeri sorulmuştu. Ona da 10x artı 25y artı 50z demiştik. Burada onu bulduk arkadaşlar. O da 900 kuruşmuş arkadaşlar. 900 kuruş da 9 liradır arkadaşlar. Doğru yanıt A şıkkıdır.